Tamam.
Uf, manyak kömür kastım ha yalnız.
Aynen abi.
Bir iron olsa çok manyak olacak da.
Aha. Aynı yerde mi uçtuk lan?
Hadi senin olsun, bunda girer.
Hayır oğlum ya, kaz işte. Kime gelirse.
Ben iron arayacağım. Biraz.
Ee, sanki çok kolay bulunuyor da böyle. Eline koymuş gibi. Aa, ben ayırmayacağım ha. Of, şimdi bunu intro koyması var, renderlaması var, osu var, busu var. Camtasia'da faillere video yapması var. Of. Bunları bir alta mı kassak acaba?
Dur dur. Ama taş var, kömür şey yok, iron yok.
Kö
Ya ben alta kasacağım ya.
e, kas. Allah Allah.
En iyi yolu bu.
Ben de başka bir yerde alta kasayım o zaman. Ben bir kere oyuna başladım, direkt kazdım, direkt iron çıktı lan şansım.
Ne zaman?
Geçen oynadığımda.
Iron bir tane, üç tane bulması lazım bir de, bir tane değil.
Direkt bodozlama kazıyor mu, yanlara kazıyor mu?
Yanlara, sağlara, sollara kazıyorum.
En azından böyle yaparsak belki şeye düşer. Aha, kömür çıktı bana. Belki madene düşeriz böyle yapalım.
Benim kazmam bitiyor.
Yapacak bir şey yok. Ulan maden, ulan maden. Ulan daha diamond bulacağız, biz daha kömürdeyiz ya.
Aa, biz de iron bulamıyoruz.
O da var. Golden molden.
Ben manyak kazdım ha bodozlama bildiğin.
Golden kazmak için de yatak lazım.
Aha mağara buldum.
T P alıyorum sana.
Allah creeper. Anan creeper.
Allah belanı, öldüm lan.
Babanı.
Bari T P olayım da oradan şey olmuyor. Ha gel.
Abi meşale falan yok mu ya?
Ay, yaparız oğlum.
Bana acil odun lazım.
Var bende.
Ver ver.
Allah, kömürler attım ben. Bende var mı şu an? Atayım sana.
Koy kır.
Al.
Koy yerlere. Koy koy. Of mağara bulduk.
Arkanda. Kafa atarım sana. Çıkar inşallah bir şey.
Gel gel buraya girmeyelim gel. Orası yine aynı yer. O sikin.
Neredesin sen?
Öldüm ben.
Allah.
Dur. Kıpırda.
Ne oldu?
Öldün mü? Gel şurada. Oha, Enderman var. Abi nasıl?
Ben yenilemiyorum.
Arkada bak şurada. Enderman var.
Bakma bakma.
Bakmadan kafa mı atıyoruz? Ama gitmiş de olabilir. Ha, Creeper geldi. Patlama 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 patlama. Ya da patla.
Ara
Sonra barutlardan şey yaparız. T N T yaparız. Ama orada.
Enderman'e bakma bakma.
<laughs> Gözümüzü kapatıyoruz. Alt, alttan saldıralım mı?
Bakma ona. Saldıracağız ya gel.
Bence birbirimize kafa atacak. Saldırıyorum ben.
Oha burada Enderman manyakları var, gel saldır.
<laughs> Al.
Oha Enderman beni sikti sikti.
Hadi çabuk gel yanıma. Tırsıyorum şu an. Yusuf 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 Yusuf.
Bakma. Şunu.
Sen kafa mı attın?
Var mı? Bir. Enderman yürü. Yürü bakma. Enderman'ın babası var.
Oğlum bu ne lan, kaç tane var? Oğlum peaceful alacağım şimdi, tırstım ha.
Al al.
<laughs> Vallahi alacağım. Oğlum niye hala burada lan? Sen al, sen al.
Aa, iron. Iron.
Sen alacaksın peaceful al, peaceful. Ben de kazayım bari.
Aldım.
Ama böyle hani kazıyoruz iron'ları. Onları yarıya bölüştüreceğiz en azından.
Aynen.
Öyle haksızlık olur yoksa.
Sende kaç tane iron var?
Dört.
Bende dört tane var.
Hani tam da öyle olmuş. Vallahi Enderman spawner var diyeceğim. Saçma olacak.
Ben kil çekip eve gidiyorum.
Neden?
Ah bu acıtmış olmalı diyor. Gel gel. Gel eve gel.
Geldim. Ha, burayı ne yapacağız? Bir daha gelemeyeceğiz.
Gel eve gel.
Geldim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir dakika videoyu durdurur musun?
Bir dakika videoyu.
Durdurdun mu?
Hayır bir dakika dur, durduruyorum. Hadi yatalım.
Tamam gel.
İyi geceler. A S D S, A S D S.
Tamam. Sen iron zaten senin de var. Odun kömür olmuş lan.
Kömürlerle ironları yakalım.
Abi ilk ironlarla şey yapacağız.
Kazma.
Aynen.
Çünkü golden falan kazmak için lazım. Son bir taneyle ne yapacağız?
Monte yaparız artık. Bu ev, bu ev bana çok daral geldi.
Onu da sen bana verirsin.
Bir de daha fazla iron lazım. Hani kalan bir, bir tane kalacak ya. Sana şey yaparız istiyorsan.
Ha.
Ta, e, iron kılıç yaparız. Yaptın mı şeyi?
Dur dur.
Ben
Ben evin dışına meşale koyuyorum.
ben kazmamı yaptım.
Ev biz...
Kova lazım bize, kova.
Bu ne lan?
Madencilik geliştirme. Nasıl oldu bebeğim?
Ha, evin etrafında meşale var, gel. Şimdi sen benim ayrınlarım benim ayrınlarım pişti.
Senin in- intron
Ben yapıyorum kendi kova bir tane.
kova mı yapacaksın sen kazma? Benimkiyle mi kazacağız?
Ee, o zaman ben kazma yapayım, sen kova yap.
Ben ko ben kazma yaptım oğlum.
O zaman ben kova yapıyorum.
Tamam. Atarım sana kazmayı, sen kazarsın. Attım. Ver kovayı bana.
Bende kazma var lan. Dur.
Ben at ben attım oğlum sana.
Dur gidelim. Sen önce şuraya çiftliği hallet, ben su alıp çek. Ya su varmış zaten.
Hı.
Şurada ben şey yapıyorum. Çit.
Tamam ben şey yapayım.
Çit için stick gerekiyor değil mi?
Dur şimdi çite gerek yok ya.
Nasıl yok oğlum, etrafını tarım.
Dur bir dakika.
Var var.
Şey yapacaktım ben bir tane. Çapa iki tane şey yapıyorum. Tahta çapa. Tahta çapa. Sonra temin dedin ya. Skyblock falan atarız ya. Bir tane server buluruz. Hadi su getir. Ver kovayı bana. Lazım oğlum hadi.
Bekle lan.
Hadi.
Ver. Bekle. Şuraya çit çekeyim. Bir, iki, üç.
Niye oraya çekiyorsun oğlum?
Ben evin önüne yapalım buraya.
Ha buraya şey için, çiftlik için tamam. Ben tarla için aldım. Sen tarla için bana kova yapma.
Tarla için zaten bu oğlum.
Hayır oğlum, tarlayı ben arkaya yaptım.
Ha, a, nerede yaptın?
Ben bak orada.
Oraya yapma oğlum, böyle daha iyi, gel.
Böyle iyi böyle, sen sen rahat ol. Ver bana kovayı.
Böyle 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 bana ne, böyle böyle.
Sen bana kovayı ver be.
Bana ne bana ne bana ne.
Ya bir kovayı ver Okan.
Aa, bu ne ya? Mal mısın?
Hadi hadi sen ver kovayı bir. Hadi.
Buraya ne olacak?
Orayı ben zaten alacağım. Sen rahat ol.
Çık.
At.
Al biraz daha su. Oğlum şu kovayı ver bana lan.
Ya dur, onun önüne sınırsız su yapalım hemen.
Bizim amacımız ne? Koy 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 koy.
Onu daha ekeceğiz, dur daha dur ekelim dur.
Arkadan bu bir ıslanmaz lan.
Dik sen şuraya dik ya, tamam.
Hı. Ver şimdi o çitleri ben bir alayım.
Al al. Evet, ne yapalım şimdi?
Şimdi ne yapalım? Evimizi mi genişletelim? Madenden devam mı?
Madene devam.
Çok lazım ya, her şey lazım ya.
O büyüdü bile lan. Bence village arayalım, village.
Aynen aynen.
Az gezelim oralara oralara. Lan eve kes.
Hiç- Çok zor bulmak ama yani hiç.
Bir gezelim oğlum etrafı.
Tamam dur.
Ben yolculuğa çıktım bile.
Ama bekle neyse tip olurum mesela. Etrafını çitle kaplıyorum şimdi. Sonra ben bunu çok büyüteceğim. Ben çok önem veriyorum hep çitlere. Her şeylere. Çiftlik.
Bu da varmış lan.
Çiftliklere.
Aa, şu tavuk var burada iki üç tane. Onları bizim eve getirelim mi?
İte ite mi getireceğim yani öyle?
Hayır, şeyle çekeceksin. Buğdayla. Hadi her neyse, hiç uğraşamam.
O, o, o işler sonra yapılır yani. Ama işte
Onu video değilken yaparız.
tip olur. Aynen biz hatta öyle her şeyi şeyde yapmayız yani. Videoda yapmayız arada.
Sıkıcı işleri, sıkıcı işleri video değilken yaparız.
Gideriz ayrım toplarız yani. Neredesin lan?
Geziyorum oğlum ben. Bataklık bir yanındayım herhalde.
Oğlum buralarda çıkmaz büyük ihtimal.
Ama sadece burada değil. Burada hemen gideceğim buralardan.
Ormanlık bölgelerde hiç çıkmaz.
Bence biz bulamayız ya burada hiç. Hiç uğraşmayalım.
Belli.
Ya tam ev, ev içinde almayabiliriz. Üst kat.
Aynen.
Aynen ben
Alt kat benim olur, üst kat senin ya da üst kat benim olur, alt kat senin olur.
ya fark et fark yapmaz. Üst kata üst kata balkon da yaparım ben oraya.
Tamam yürü gidelim.
Ben balkon yaparım. Tamam. Bana sen bana T P ol.
Ben hadi yürü gidelim eve o zaman. Ha burada inek buldum. İnek değilmiş, koyunmuş. Sen evde misin?
Evet evdeyim ben. Hmm.
Geldim. Hadi gel. Ağaç keselim önce, önemli. Bunlardan. Ben gidiyorum ağaç keseceğim.
Tamam sen ağaç kes, ben de burada işlemlere başlayayım. Şimdi ilk olarak
Ma Oradan bir yukarı çıkan merdiven yapmak gerekiyor başta.
tam biliyorum merdiven yapıyorum zaten şu an. Hmm. Stickleri al, stickleri. Vur şunları, stick'i vur. Ne kadar topladın?
yirmi tane.
Geliyorum, onları at bana.
Oğlum dur eve gireyim dur. Dur baltam.
Ya sen sen topla.
Ba ba Bekle baltam kırılana kadar kazayım bir.
Ben atarım sana baltayı. Tamam. Ben baltayı atayım. İyi. Baltayı attım. Bana at ağaçları.
Yüüh. Sen ne kazıyorsun? Ben niye kazıyorum?
Oğlum ben evi yapıyorum şu an.
Sen kaz sen.
Oğlum hadi.
Ya kaz kaz.
Oğlum ben iyi yapıyorum. Verir misin?
Az gaz az dur. Dur.
Hadi yarısını at. At biraz. Oğlum niye tek tek atıyorsun? Gir envantere. Adam gibi at. Vallahi altı tane de ne işime yarar ya.
Yürü la dilenci.
Oğlum elinle kırdırtma şunları be.
Dur altmış dört tane olsun. Gideceğiz eve.
Neyse bana ben şimdilik on taneyle idare ederim.
Niye aşağı düştün ya lan?
Bana on tane de yeter baboş.
elli dokuz. altmış.
Üst katı bana sal, ben yapacağım üst katı.
altmış dört tane yaptım zaten.
Ama önce nasıl o nasıl yükselt ya? Biraz yükselt onun.
Ne?
Boyunu yükselt boyunu.
E, oğlum bir kat daha çıkacağım, merak etme. Rahat rahat yapmak için iki kat çıktım şimdi. Sen getir bana aç ver. At aç.
Al. Dur önce dönüştürülmüşünü atıyorum.
At fark etmez ya. Ama attığın yere bak. Araya kaçtın.
Cünüp oğlum cünüp cünüp. Buradan bu yuk- abi nasıl yukarı çıktın ya? Üf.
Ya sen rahat ol ya. Sen rahat ol.
Yukarısı benim biliyorsun değil mi?
Tamam.
Dur.
Sen elleme bir şey. Üç kat mı olsun dört kat mı?
Dört.
Tamam.
Duraydın.
Elleme diyoruz, yanında mı elliyorsun lan?
Evet.
Kırsana şurayı.
Yanlış yaptın dur. Baş fazla kat oldu.
İyi iyi şu.
Tamam ben bu bölüm ikinci kata taşınacağım.
Ben var ya geçen gün bir şey yapmaya çalıştım böyle. otuz kat falan çıktım yukarı, bir ev yaptım. Ağaç ev. otuz kat çıktım lan yukarıya. Sonra T N T ile hepsini patlattım.
Niye yaptım?
Ben şeyi kapamışım kek hocam.
Neyi?
Merdiveni. Diyeceğim de iyi kapatmamışsın.
Ben me.
Kapatmamışsın. Tam dur. Hemen bir şey nerede?
Dur ben meşalemi alayım bari. Dur.
Şey yapayım sana hemen.
Al o sen ortadaki tahtaları kırarsın olsun.
Ne?
Al ortadaki tahtaları kırarsın.
Dur bir dakika. Kaçı?
Ya oğlum burası ben burası zıplayamam. Burası çok küçük olmuş.
Nasıl? Tuzak kapısı oldu mu?
Tamam.
Şöyle
Al kapat hadi görüşürüz.
açalım. Bakayım çıkılıyor mu? Çıkılıyor, tamam.
Tamam.
Hadi yat hemen sabah hallederiz.
Dur dur. Şu dur. Şunu yapmadan şunu yapmadan ölmem.
Tamam. Aha. Aha kapıyı aç bırak. Canavarlar geç içeri. Altta ben yatıyorum tabii, sen üstte yatıyorsun. Oğlum kapıyı yine, yine mi ikiye ayırıyor?
Ya lan Berat. Ha burası benim odam.
O kadar, o kadar fakiriz ki tahta. Iron'dan kapı yapmak istiyorum.
Ya oğlum yürü git yürü git. Aşağı git. Yap, yat evine yürü.
Yatsan.
Hadi yatıyorum hadi.
İyi geceler.
Hadi yattım hadi. Aa yatamıyorum. Ha yattım.
Ben çok da yattım. Of be, ne uyku çektim. Lan ben de bari evime şey yapayım lan. Ayırmaktan çıkarayım.
Hadi.
Ayırdın evimi. Hani şu demin şey yaptık ya tarla. O tarlayı ben bambaşka bir hale getireceğim.
He. Taş kılıcım olacaktı benim. Taş kılıç.
Onun için onun için özel bir ev yapacağım.
Benim taş kılıcım nerede?
Çaldın. Allah Allah. Nereden benim ben?
Bende bende. Tamam. Sen gel. Ben git.
Şimdi ben şimdi ben iş yapacağım. Kaçıl oradan.
Buradan mı kaçılayım?
Aynen. Üst katta işim var.
Ya oğlum yürü git üst kattan benden belanı olma.
Eli yemişim üst katını.
Gelme oğlum buraya, ne yapacağım burada? Berkcan istersen videoyu bitir.
Yok gerek yok daha.
Bitir lan. Hadi bak hadi.
Neden?
Ben çıkıyorum o zaman, bay bay.
Neden?
Ay misafir geldi.
Tamam bekle. Arkadaşlar görüşürüz.